dokuzuncu Sınıf Fizik Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa yüz doksan üç. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. dokuzuncu Sınıf Fizik Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa bin dokuz yüz otuz iki. Ali'nin izlediği belgeselde arabayı yıkayabilecek kadar su bir anda boşaltılınca neden aracı ezecek kadar etki oluşturmuştur? Cevap, aracın üzerine dökülen su miktarı yıkama sırasında küçük kütleli parçalar ile daha az yükseklikten bırakılır. Bu durumda su damlalarının potansiyel enerjisi daha azdır. Ancak şekilde verildiği gibi tüm su bir anda bırakılırsa potansiyel enerjisi çok büyük olacaktır. Bu durumda araçta hasar oluşturabilir. Üçüncü günlük hayatta yer çekimi potansiyel enerjisinin kullanımına örnekler veriniz. Cevap, muhtemel cevap, elektrik santrallerinde suyun yer çekimi potansiyel enerjisinden yararlanılır. dokuzuncu Sınıf Fizik Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa yüz doksan üç ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.